Merhaba değerli izleyiciler. Yeni haftanın ilk video yorumunda tekrar birlikteyiz. Bu video yorumunda özellikle altının yatırım araçları arasındaki yeri nedir sorusunun cevabını bulacaksınız. Yani altın nelerden etkilenebilir? Borsada neden gerileme oluyor? Tahvil faizlerinde yükseliş yatırım için mevduata yönelmek doğru mu? Ve bundan böyle önümüzdeki günlerde özellikle de bu hafta itibariyle Merkez Bankası'nın faiz toplantısında ne kadar bir faiz artılacak? Ayrıca Amerikan Merkez Bankası'nın toplantı tutanaklarında nasıl bir açıklama gelebilir? Bunun piyasalara etkisi ne olur? Jeopolitik gerginliklerle ilgili gelişmeler ve içeride siyasi gelişmelerinde piyasalara etkisi nedir? Bunları size özetlemeye çalıştım. Özellikle yoğun bir ekonomik verinin olduğu haftadayız. Dolayısıyla fiyatlarda da bunların yansımalarını göreceğiz. Hepsinin bunların özetini bu videoda bulabilirsiniz. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Hafta ortasındaki videoda tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.